Merhaba arkadaşlar, Matematik Hocama hepiniz hoş geldiniz. L G S iki bin yirmi Matematik Kampımızın on üçüncü videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere kareköklü ifadelerde işlemleri anlatacağız. Ders içerisinde kullandığım materyalin P D F'ini arkadaşlar açıklama kısmına link bıraktım. Oradan indirip benimle beraber soruları arkadaşlar takip edebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. İlk işlemimiz çarpma işlemi arkadaşlar. Kareköklü ifadelerde çarpma işlemi yapmak istiyorsan bu çok basit arkadaşlar. İki köklü ifade çarpılırken mesela sen iki kök üç ile beş kök ikiyi çarpacaksan arkadaşlar, bunları çarparken kök dışındaki ile kök dışındakini, kök içindeki ile kök içindekini çarpıyorsun arkadaşlar. Yani benzer aynı tarz olanları çarpıyorsun. iki ile beşi çarpıyorum on. Yine kök dışına yazıyorum kök dışındakileri çarptığım için. üç ile ikiyi çarpıyorum altı. Kök içindekileri çarptığım için yine bunları nereye yazıyorum? Kök içine yazıyorum. Cevabım ne oluyor? on kök altı oluyor. İşlemimiz bu kadar basit. Geçiyoruz örneklerimize. Mesela kök üç ile kök beşi çarp demiş bana. Başlarındaki sayılar bir olduğu için bir ile biri çarptığın için yine bir gelecek. E, üç ile beşi çarptığında ne olacak arkadaşlar? Kök on beş olacak. B'ye geldiğimizde iki ile üçü çarpıyorum altı, yedi ile beşi çarpıyorum otuz beş oluyor ki cevabım altı kök otuz beş olarak çıkıyor. Geliyoruz C şıkkına. Bak bunun önünde bir vardır. altı ile biri çarptım altı, iki ile beşi çarptım on oldu ki cevabımız altı kök on geldi. Şimdi bir eksi bir artıyı çarptığım için eksi. dört ile sekizi çarpıyorum otuz iki, üç ile ikiyi çarpıyorum altı oluyor ki cevabımız ne çıkıyor? Eksi otuz iki kök altı çıkıyor. Geliyoruz diğer örneğimize. Yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyor? Uzun kenarıyla kısa kenarını çarpıyorsun. O zaman hemen çarpalım. Dışarıdakileri çarptın. dört kere iki sekiz. E, üç ile beşi çarptın arkadaşlar. Kök on beş geldi. Alanımız ne çıktı? sekiz kök on beş çıktı. Geçiyoruz diğer örneğimize. Kenarlarının uzunlukları dört kök altı metre ve üç kök üç metre olan dikdörtgen şeklindeki bir duvarın bir metrekaresini boyamak için kök iki litre boya kullanılmaktadır. Duvarın tamamını boyamak için kaç litre boya gerekir diye soruluyor bize. Kullanacağımız litre boya neye bağlı arkadaşlar? Metrekare, yani alana bağlı. O zaman sen boyayacağın alanın nesini bulmalısın? Alanını bulmalısın diyoruz. Hemen şeklimiz dikdörtgen olduğu için alanını bulmak istiyorsak arkadaşlar bunun uzun kenarıyla kısa kenarını ne yapmalıyım diyorum? Çarpmalıyım diyorum. dört kere üçü çarptım on iki. altı ile üçü çarptım on sekiz geldi. Şimdi buraya iyi dikkat et. Kök içindeki ifade arkadaşlar bazen dışarıya çıkabilecek bir ifade olabilir. İstiyorsan bunu dışarıya da ne yapabilirsin? Çıkartabilirsin. Şimdi ben bunu dışarıya çıkartmıyorum. Bunu bu şekilde bırakıyorum. Ben alanımı ne buldum? on iki kök on sekiz Metrekare buldum. E, her metrekare için kök iki ise bu kadar metrekare için kaç litre olduğunu bulmak istiyorsam bir de bunu gelip ne yapmalıyım arkadaşlar? Kök iki ile çarpmalıyım diyorum. on iki ile biri çarptığımda on iki, on sekiz ile ikiyi çarptığımda otuz altı olur ki bunu kök içine yazıyorum. Bak, karekök içinde otuz altı. Kimin karesi arkadaşlar? altının karesi. O zaman bu altı diye çıkar ve önündeki sayıyla çarpılırsa altı kere on ikiden yetmiş iki litre bizim boyamız gerekir deriz arkadaşlar. Şimdi bilmemiz gereken bir özellik var arkadaşlar. İki tane kareköklü ifadenin bir toplamıyla, mesela kök üç ile kök iki diyelim arkadaşlar. Kök üç ile kök ikinin toplamıyla kök üç ile kök ikinin farkını çarpıyorsan arkadaşlar, bunun sonucu birincinin karesi. Yani bunun köksüz halini düşün üç, ikincinin köksüz halini düşün iki, aralarındaki farka eşittir diyoruz. Cevabımız nedir diyoruz? birdir diyoruz. Bu kural bize bunu söylüyor. Birincinin köksüz halinden ikincinin köksüz halini ne yapacaksın? Çıkartacaksın. Hangi durumda? İki köklü ifadenin toplamıyla farkları çarpılıyorsa. Mesela burada kök beş ile kök üçün bir toplamlarıyla bir farkları çarpılıyor. O halde sen bunun sonucunu bulmak istiyorsan birincisinin köksüz halinden ikincisinin köksüz halini çıkartacaksın. Cevabın ne kalacak? iki kalacak. Geçiyoruz diğer örneğimize. Bak yine iki köklü ifade bir toplanıp bir çıkartılıp sonra çarpılıyorlar. O zaman sen birincisinin köksüz halinden ikincisinin köksüz halini çıkartacaksın. Cevabını ne bulacaksın? altı olarak bulacaksın. Geliyoruz bölme işlemimize arkadaşlar. Bölme işlemimiz de aynı çarpma işlemi gibi. Sen iki tane kareköklü ifadeyi bölüyorsan arkadaşlar, bunu yaparken yine kök içindekini kök içindekine, kök dışındakini kök dışındakine bölüyorsun. altıyı ikiye bölüyorsun üç, altıyı yine ikiye bölüyorsun, o da üç geliyor ama kök içindekilerini böldüğün için nereye yazıyorsun? Kök içine yazarak cevabı ne buluyorsun? üç kök üç buluyorsun. Mesela bak ikisi de kareköklü. Hemen kök içindeki iki ifadeyi bölüyorum. elliyi beşe böldüğümde on gelir. E, kök içindekileri böldüğüm için kök içine yazarım. Kök on olurum. İkinci örneğim onu beşe böldüm iki, on sekizi üçe böldüm altı oldu. Cevabım iki kök altı çıktı. C şıkkı. Bak beşi on beşe böldüğümde burası bir, burası üç olur arkadaşlar. Peki on beşi üçe böldüğümde üst taraf beş, alt taraf ne olur? bir olur. Bunu nasıl yazarsın? bir bölü üç çarpı kök beş bölü bir olarak yazarsın. Buradan da sana cevabın kök beş bölü üç gelir. Bu biraz kafanı karıştırıyorsa, bu işlem nasıl oldu diyorsan, eğer üstteki sayı alttakinden daha küçükse arkadaşlar şu yöntemi yapabilirsin diyeceğim ama onu göstermeyeyim. Çünkü eşlenik kavramını kök aynı sayıyla çarpmayı daha henüz vermedik. Bunu tekrar edelim.
Bak beşi on beşe böleceksin. Şuradaki kuraldaki gibi yazalım. beşi on beşe böleceksin. Kök içindekini de arkadaşlar on beşi de neye böleceksin? üçe böleceksin. O zaman ne oluyor? bir bölü üç çarpı kök beş. E bu da ne çıkıyor arkadaşlar karşına? Kök beş bölü üç olarak geliyor. Burada biraz daha açık halini yaptık. Şimdi D'ye gelelim. yirmi biri yediye böldüm üç. yirmi sekizi yediye böldüm. Karekök içinde dört oldu ki karekök dört tam kare sayı olduğu için dışarıya iki olarak çıkacaktır ki üç ile ikiyi çarptığımızda bu örneğimizin cevabı da altı olarak karşımıza gelecek. Geçiyoruz diğer örneğimize. Yukarıda alanı ve kısa kenar uzunluğu verilen dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu bize sorulmuş. Şimdi biz ne biliyoruz? Alan neye eşit arkadaşlar? Kısa kenar uzunluğuyla e, bir dakika uzun kenarla kısa kenarın arkadaşlar nesi? Çarpımı. E biz uzun kenarı bilmiyoruz. Kısa kenarın beş kök üç olduğunu biliyoruz. Alanın ne olduğunu biliyoruz. kırk beş kök üç olduğunu biliyoruz. Bir çarpma işleminde verilmeyen çarpan nasıl bulunuyor arkadaşlar? Çarpma işleminin sonucunu diğer çarpana ne yapıyorsun? Bölüyorsun. Bak burada kırk beşi beşe böldüğünde karşına dokuz gelecek. Kök üçü kök üçü üçe böldüğünde de kök içinde bir gelecek ki kök bir zaten bir demektir. dokuz ile biri çarptığımızda da dikdörtgenimizin uzun kenarı ne olarak gelecek? dokuz olarak gelecek. Geçiyoruz diğer örneğimize. Alanı yüz altmış iki santimetre kare olan karenin çevre uzunluğu bir üçgenin bir eşkenar üçgenin çevre uzunluğu birbirine eşitmiş. Şimdi buna göre eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulunuz demiş. Üçgenin kenar uzunluğunu bulmak istiyorsan üçgenin çevresini bulmalısın arkadaşlar. Çevreyi üçe böldüğünde kenarı bulabilirsin. Peki çevreyi nereden bulacağız? Üçgenin çevresi karenin çevresine eşit olduğu için karenin çevresinden yola çıkacağız. Karenin, karenin alanını bildiğimiz için arkadaşlar karenin bir kenarı A ise onun alanı A kare olduğundan biz A karenin yüz altmış iki olduğunu biliyorsak biz karenin bir kenar uzunluğunu dolayısıyla çevresini buluruz ki oradan da eşkenar üçgenin çevresini rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman kimin karesi yüz altmış ikidir diye sorduğumuzda arkadaşlar bu ne oluyor? Karekök yüz altmış iki bizim karemizin bir kenar uzunluğu oluyor. Peki karekök yüz altmış iki nasıl yazılabilir? Öğrenmiştik A kök B şeklinde yazmayı. Hemen ayır bunu asal çarpanlarına. ikiye böldüğümde seksen bir geldi bak. seksen bir kimin karesidir? dokuzun. dokuz dışarıya çıkar. İçeride kim kalır? iki kalır. O zaman bir kenarı dokuz kök iki olan bir karenin çevresi nasıl bulunur arkadaşlar? Kenar uzunluğunu dört ile çarparsan otuz altı kök iki olarak bizim karemizin çevre uzunluğu çıkar. E karenin çevre uzunluğu aynı zamanda üçgenin çevre uzunluğudur. O halde üçgenin kenar uzunluğu x ise arkadaşlar üç x nedir diyoruz? otuz altı kök ikidir. E, üçgenin bir kenarını bulmak için de bu ifadeyi üçe böldüğümüzde otuz altıyı üçe bölersek on iki kök iki olarak bizim karşımıza gelir diyoruz. Geçiyoruz diğer örneğimize.
Dikdörtgen şeklindeki kağıt aşağıdaki gibi kesilerek kare ve dikdörtgen şeklindeki iki kağıt elde ediliyor. Elde edilen kare şeklindeki bir kağıdın yüzünün alanının yirmi yedi santimetre kare olup dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanının üç katına eşittir diyor. Buna göre elde edilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın kısa kenarının uzunluğu soruluyor arkadaşlar bize. Şimdi bak, bu çıkmış L G S sorusu arkadaşlar. İyi dinleyelim burayı. Şimdi bizim dikdörtgen şeklindeki bir kağıdımız var ve biz bunu keserek bir kare bir de dikdörtgen elde ediyoruz. Ne diyor arkadaşlar? Elde ettiğin karenin alanı yirmi yedi santimetre kare. Şimdi karenin alanına, kenarına A dersem arkadaşlar, A karenin ne olduğunu söylüyor bu arkadaş? yirmi yedi. O zaman karemizin bir kenarının uzunluğu kök yirmi yedidir ki kök yirmi yediyi de nasıl yazarız? üç kök üç olarak yazarız. Şimdi dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın yüzünün alanının da üç katına eşittir diyor karenin alanı. E karenin alanı yirmi yedi ise arkadaşlar o zaman dikdörtgenin alanı yirmi yediyi üçe böldüğünde ne gelecektir? dokuz gelecektir. Şimdi bak, dikdörtgenin bir kenarı A, bir kenarı da B olsun arkadaşlar. O zaman bu A ile B'nin çarpımı dokuz olmak zorundadır. E biz A'nın kaç olduğunu bulduk. A üç kök üç arkadaşlar. O zaman ben üç kök üçü neyle çarparsam dokuz olur sorusunun cevabını arıyorsam dokuzu arkadaşlar neye bölmeliyim diyorum? üç kök üçe bölmeliyim diyorum. Bak, bunu bölmek için arkadaşlar şurayı bir kök üç ile genişletelim. Kök üç ile genişletmek demek bunu kök üç ile hem payını hem de paydasını çarpmaktır ya. Kök üç ile dokuzu çarparsam dokuz kök üç olursun. üç duruyor. Kök üç ile kök üçü çarptığımda arkadaşlar iki kök içindeki ifadeyi çarptığımda kök dokuz olur ki kök dokuz da karşına üç olarak çıkar. E üç kere üç dokuzdur. Şuradaki dokuz da sadeleşir. Benim B sayım arkadaşlar buradan kaç gelir? Kök üç gelir. B'yi buldum kök üç. A'yı buldum üç kök üç. Bana ne diyor? Buna göre elde edilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın kısa kenar uzunluğu soruluyordu. Yani B soruluyordu. O halde cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa şıkkı oldu. Geldik kareköklü ifadelerde toplama ve çıkartma işlemine arkadaşlar. Kareköklü ifadelerde toplama ve çıkartma işlemi yapmak istiyorsan arkadaşlar mutlaka kök içlerin aynı olmalı. Kök içleri aynı olduktan sonra sen kareköklü ifadelerde toplama ve çıkartma işlemini kareköklü ifadenin başındaki katsayıyla yaparsın. Ne demek istiyoruz? Bak, bu iki ifadenin kök içleri aynı olduğu için sen bunları toplayabilirsin. Burada beş tane kök iki, burada altı tane kök iki olduğu için sen bunun cevabına on bir kök iki dersin. Benzer şekilde çıkartma işlemi yapıyorsan yine aynı şekilde arkadaşlar kök içlerin aynı olmalıdır. E yedi taneden iki tane kök beşi çıkartıyorsan sana beş tane kök beş kalır dersin. Benzer şekilde bunu yaparsak kök içleri aynı olduğu için sekiz ile dördü topladığımda on iki kök iki, kök içleri aynı olduğu için dörtten üçü çıkarttığımda elimde arkadaşlar ne kalır? Bir tane kök yedi kalır.
Evet, bir bilgi notumuz var. Kareköklerin içi farklı olan kareköklü ifadelerde sayıların tamamı karekök dışına çıkmıyor ya da bir kısmı çıktığında karekökün içinde kalan sayılar farklı oluyorsa toplama ve çıkartma işlemi yapılmaz diyor. Az önce söylediğimizi diyor arkadaşlar. İki kareköklü ifadenin içi farklıysa sen bunları ne toplayabilirsin ne de arkadaşlar çıkartabilirsin. Bunların hiçbirinde işlem yapamayız. Aynen bu şekilde ne yaparız? Bırakırız diyor. Şimdi buradaki örneğe baktığımızda bir kök üçler var, bir kök ikiler var. O zaman sen sadece kök üçleri ve sadece kök ikileri toplayabilirsin. Şimdi bak, altı kök üç eksi dört kök üç diyor. O zaman senin elinde altıdan dördü çıkarttığında iki kök üç kalır. Artı beş kök iki artı yedi kök iki daha dediğinde yedi ile beşi topladığında on iki kök iki olur ki cevabımız ne çıkar arkadaşlar? A şıkkı çıkar. Geldik yine L G S sorumuza arkadaşlar, kareköklü ifadelerle ilgili. Şimdi aşağıda şekildeki gibi bir vincin havada tuttuğu inşaat malzemesinin yerden yüksekliği yüz yirmi beş metre, pardon karekök yüz yirmi beş metre ve vincin kolunun uzaklığı kök kırk beş metredir. Vincin kolunun yerden yüksekliği sabit kalmak üzere malzeme şekildeki konumdayken kök beş metre ne yapılıyor arkadaşlar? Yukarı çekiliyor. Buna göre son durumda malzemenin yerden yüksekliği malzemenin vincin koluna olan uzaklığından kaç metredir fazladır denmiş arkadaşlar. Şimdi bak, ilk durumları vuralım. Kök yüz yirmi beş nedir? beş kök beştir. Kök kırk beş nedir arkadaşlar? üç kök beştir. Biz bu durumdayken bunu kök beş yukarı çekersen şu aşağıdaki yükseklik ne olur arkadaşlar? bir kök beş daha artar. beş kök beş, bir kök beş daha altı kök beş olur. Ko-, yüküm buraya geldi. E bu aradaki mesafe üç kök beşti. Bu yukarı bir kök beş çıktığına göre bu aradaki mesafe azalır. üçten bir kök beşi çıkarttığımda bu aradaki mesafede ne kalır? iki kök beş kalır. Benden vincin malzemenin yerden yüksekliği kola olan uzaklıktan ne kadar fazladır diye sorduğu için de altı kök beşten iki kök beşi çıkartırsak kök içleri aynı olduğu için bu işlemi yapabilirim diyorum. altıdan iki çıktığında cevabım ne kalıyor? dört kök beş olarak kalıyor. Evet, bu şekilde videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videonuz işinize yaramıştır. Videomuz işinize yaradıysa beğenmeyi ve en önemlisi buradan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.